Tertemiz. Ve çıkıyoruz. Hoppa. Dubleksimiz yaptık yemin ediyorum. Dubleks ev. Abi kapı önü. Yok be, kapı önü. Bak şuradan giriyorum içeri. Girdim ya, kapıyı kapattım. Hoppa buraya girdim. Burada yattığım depom var. Buradan da üst kata çıkacağım böyle. Burayı kapatacağım. Burada da başka şeye koyarım. Mis. Vallahi yaptık ya oğlum. Dedem de müteahhitti benim ya. Saat 19 oldu. Yatıyorum ben. Bakayım kaçta uyanacağız. Benim yatma zamanı değil. Çok güzel. Yatamıyoruz. Karanlık olmasa da evet. Meşale koyabiliyoruz mu burada peki? Işık mışık olsun diye. Ve Tanrı ışık olsun dedi. Hadi bakalım. Izgara. Burada metal çok var ya mesela. Buna ızgara şeyini falan kurabiliriz hemen pat diye. İyi, bu güzel. Araştırma tablosu. O dikenli termal yapabiliyoruz. Oğlum ben var ya çok güzel şey yaparım ya. Bunu oynayalım ya arkadaşlar. Bunu böyle birkaç gün oynayalım bence. Yarın hatta toplanıp sunucuya kendimizi şey kuralım. Öyle gidelim. Şu an bak metal savunma falan bir şey diyor. Ben tam askeri tesis kurarım buraya yemin ediyorum. Bak barikat marikat. Of dikeni tel. Bundan bize vardı lan. Dikeni yoktu ama barikattan vardı bizde. Ampul logosu olan ışıklar var. Ampul logosu. Burada. Heh. Ayaklı meşale. Bize ne lazım ev için? Asılı fener. Şu olabilir bak, şu olur. Tavan asılı tavan. Tamam bu olur. Ama halat lazım diyor. Bunu yapmamız lazım. Hemen gidelim şey yapalım. Tahta keselim 2 dakika hemen. Bir tahta keselim hemen. Ha. Tahta bulduk. Tamam gerek yok. Ev yapmak zor. Oğlum ben çok seviyorum şu anda böyle oyunları ya. Bayılırım ben böyle oyunlara. Mutlaka yapalım bak beyler. Gelin lan yarın. Yarın bekliyorum bak. Bu da lazım. Burada al. Al metal. Ah, Halil olacaktı Halil. Bu oyunda Halil olacaktı. Kardeşim kaç gündür göremiyoruz. Nasıl koyacağız buraya? Nasıl? Ama nasıl yakacağız bunu? Böyle mi yakacağız? Peki nasıl yakacağız bunu kardeş? Yarın cumartesi. Yarın cumartesi mi? Bugün ne günlerden? Yok oğlum yarın cuma lan. Yere mi koyacağım? Oğlum havaya koydum ben. Oğlum. He. Ulan tüh be. Kapat bakayım bunu. Ulan tüh aşağı koydum. Neyse bu biraz tuhaf oldu ama olsun. Biraz tuhaf oldu evet. Üstünü kapatır, evi içeri aydınlatır. Böyle aşağı olması daha iyi ya, boş ver. <laughs> Yanlışlıkla daha iyi yaptık, boş ver. <laughs> Biraz ağaç keselim hemen. Yukarıdaki duvarları yapmak için. Bu arada canımız açlığımız yükseliyor. Şimdiden cuma mübarek olsun. Teşekkürler kardeş. Ben perşembeden kutluyorum cumaları. Daha sakin oluyor. Değil mi? İyi. Unuttum bir şey yok. Güzel. Devam. Lan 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 bu ne? Hus! Allah senin belanı, bu ne lan? Aha. Kapat. Lan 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 lan. Hoş lan. Evi bir şey yapıyor. Zarar veriyor bunlar. Pazartesi çok geç oluyor. Bunlar içeri girebiliyor mu? Rico. Valter'i saldırman lazım. Oğlum. Dur canım az. Bir yemek yiyeyim. Bence uyuyayım ben. Henüz yatma zamanı değil. Uyuyamıyorum. Kırıyorlar mı evi? O zaman fight başlasın. Neredesiniz lan? Geliyor. Dur. Kapa kapa. Bekle soracağım sana. Bekle. Lan bir ışık olduğu gün. Ne oldu? Kimi kestim? Kimseyi kesmemişim. Kapat kapat kapat. Fight başlasın. Hoş lan. Bırak lan. Oğlum siz kimin evine saldırıyorsunuz? Bırak. Kapat. Oğlum birini öldürmüşümdür herhalde ya. Bak bak bak. Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki ya. Lan bu evi ilk günden yıkarsanız var ya kalbinizi kırarım sizin. Aha. Aha bir şey gördüm. Topla. Bir şey aldım ondan ama. Başka? Oy zıplıyor üstüme. Kaç kaç kaç. Kapat. Canım azaldı. Gel buraya gel.
Gel gel sen de gel gel. Aa! Yatak kardeşim, yatakta doğ. Ölmüşüm neyse. Allah'tan yakın yerde öldük. Burada mı hala onlar? Öldü. Allah'ın belası seni. Topla hepsini al, hepsini al. Allah seni kahretmesin. İlk mücadelemizi verdik. Sıkıntı yok. Bu mücadelenin galip ayrıldık. Suyumuz var. Suyu at buraya. Yemeğimiz. Sağlık puanı kasarız. Bunu at. Çilekleri toplayalım. Çilekleri de at. Oh. Biz yatma döngüsünü yapmadık ya. Bir dahaki gün tekrar uyuyalım. Şu anda uyursak sıkıntı. Sabah şey olacak. Gece saat 7'de falan uyumamız lazım. 8'de 9'da falan. Tam onu ayarlayıp saat 5'e kadar yapmamız lazım. Çok güzel ev yaptık ha. Bir sürü duvarlar yapalım. Yap. Oğlum dubleks ev yaptık lan. Adanın ortasında dubleks ev yaptık yemin ediyorum. Şu çadırı kapatabilseydik iyiydi ya. Ama dur kapatabiliyoruz değil mi bunu da dur. Bunu da kapatıyoruz dur. Yapıştır. Bunu buraya koy kardeşim tam ortaya. Tahtamız bitti. Yes. Bu tek gidecek oyun değil ya. Bu mutlaka ekip öğrenecek bu oyun arkadaşlar. Bu tarz oyunlar kesinlikle tek gitmez. Mutlaka ekiple oynamak lazım. Bak yarın bekliyorum ha. Da bunu yarın direkt şeyine atarım. Bu oyun biraz zor döner be. Yok be saçmalama, niye dönsün zor. Kolay oğlum, bir şey yok bunda ya. Bak 2 dakika evimizi inşa ettik. Hemen şeyleri indirdik. Canavarları falan öldürdük. Tamam mis gibi işte. Hiçbir zorluğu yok. Bu arada şeyimiz bitti. Meşalemiz bitti.
Koy kardeş zeminimizi. Aa, mis. Işığımız da var. Ulan var ya bizden iyisi yok ya. Abi oyun çöz, ben katılırım sana. Peki. 190 lira olması yüzünden zor oyun. Ya bu var ya şeyde olmasaydı Game Pass'e ücretsiz gelseydi çok güzel satardı biliyor musun? Çok güzel giderdi. Bak mis gibi koydu gibi bizi. Vallahi mis. İyi oldu iyi. Her şey güzel gidiyor. Çilek tohumları. Tohum muhum varmış lan. Bunları at depoya. Sarı tohum bunu da at. Bunları yaparız ileride kullanırız. Konserve de kullan. Odayı da al. Şimdi hemen loot. Depoda yerimiz var. Burada metalli bir şey yapıyorduk. Bir dakika. Araştırma bir şey vardı. Izgara. Abi şey lazım peki. Olta molta yapmamız lazım. Olta. Onu nerede yapıyorduk? Envanter. Mızrak, yay, ok. Mızrak yapmamız lazım. Yap mızrak abi. Mızrak kullanırız adamlar öldürürken. Hasar 32. Oğlum ha bu da varmış lan. Neyse mızrak kullanırız. İyi peki. Olta. Ha olta. Olta. Halat var mı bizde? Halat vardı herhalde ya. Hadi halat olsun lan. Bak. Halat bulduğumuz zaman olta yapıyoruz anında. Ben oyunu anlatmakta kötüyüm. Ben oynamakta iyiyim, anlatmakta kötüyüm ha. Dur. Bir alacaktık. Bunu alacaktık. Al. Biraz daha al. Şimdi bir depo şey yapalım. Üst tarafı yapacağım şeyi. Ya da üst tarafa şunu mu yapsam ya? Geçti bunu buraya koyduk. Üst tarafa şey yapacağım. Çalışma tezgahını falan buraya koyacağım hepsini. Araştırma tablosu. Izgara. Izgarayı dışarı yapsak içeri yapsak lan. İçeri yapalım ya. Arıtma. Hurda metal, tahta, bileşen. Bileşen de var, hurda metal de var. Hemen bunu yapalım araştırmayı. Araştırma önemli arkadaşlar. Bilim her şeydir. Aa, hurda metal bileşen yok ya. 4 tane. Dur. Bulursak toplayalım getirelim. 4 tane bileşen lazım bize. Bakayım. Doğru mu? Evet. 4 tane bileşen lazım. Birini toplarız. Saldır. Dal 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 dal. O Tarık abi hoş geldin. 4 tane bileşen bulursak araştırma yaparız.
Oh. Ama kırmak lazım. Kalsın şimdi. Ah, bileşen bulduk. Çok iyi. Çok iyi. Bunu kırmak lazım. Ve şu an şey lazım. Neyse kıralım dur şunları. Ah, ölüyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Çık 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 çık. Ölüyorum. Of. Bence bir şey yapman lazım. Neymiş Emre? Ha. Evet. Tekrar oynuyorsun, tanıtıyorsun. Görsünler yayıncılar, görsünler. Bütün oyunları tanıtıyoruz, oynuyoruz. Henüz bir sponsorumuz yok.
Yıkamazsın. Lütfen
Yıkarım ya.
tek tek tutar mısın? Diğerini de iç.
Dur, öleceğim. Dur. Yukarı çıkmam lazım. İçeriz. Hastayım biraz da. Kahve yok, kahve yok ya. Biraz hastayım bugün. <laughs> Grip gibiyim.
Vitamin var.
Vitamin var. Kalsın, içerim ben suyu.
İç su.
Olsun, ben içerim. Teşekkür ederim. Selam arkadaşlarım. Aleykümselam. Evet, devam. Ahşap levha. Neyse, ağaç kesmemiş oluruz biraz daha. Bunları keselim. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Ya sorma ya, şu salgınlar bir yedi bitirdi yemin ediyorum. Aa, enerjim bitmiş. Hadi kardeşim hadi. Oksijen de bitiyor hadi. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Ulan son anda. Helal. Gündüz full loot yapacağız. Saat daha 8, tertemiz. Daha vaktimiz çok. Al. Hurda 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 hurda. Bu neymiş serisi falan güzelmiş abi ya. Güzel fikir. O tarz bir şey. Burada bir şey var mı? Burada tahta var. Ama enerji bitiyor. Şey. Çık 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 çık. Hoppa. Sponsor bile bulacağım 1K olunca. Bedava 2K'lık Steam kod getireceğim buraya. Ya bizim PR ekibimiz şey ya, Kaan. Kaan bu konuda 10 numara işler çıkacak diye düşünüyorum. Uy hey hey hey. Balıklar. Oğlum canımız da çok az ha. Bir daha buraya gelirsek sıkıntı çıkmamız.
Şimdi al kaç. Envanter dolu diyor. Allah kahretmesin, dur. Çık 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 çık. Envanteri boşaltıp gelmemiz lazım. O ne, balık var. Aha gel buraya. Aha. Aa, yengeç yedi. Aha et bulduk. Çok güzel. Etimiz de var şimdi artık.